Ehemmiyetlidir, kıymetli, önemli bir eylem. Başında not var. Eylem eyyühel aziz. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. Evet, hayat apartmanı yıkılıyor. Ömür tayyaresi şimşek gibi geçiyor. Zaman da sel dolaplarına, dolaplarını süratle çalıştırıyor. Hani e, suyun önüne, selin önüne konulup enerji üreten değirmenler, dolaplar var ya. Zaman sel dolaplarını süratle çalıştırıyor. Arz sefinesi, dünya gemisi süratle giderken Temurru merre sahab ayetini okuyor. Yani insanın ömrü bulutların geçişine benzetiliyor Kur'an-ı Kerim'de. Buluta bakıyorsunuz olduğu yerde duruyor gibi. Biraz gidiyorsun, biraz bakın bulut kaybolmuş. İnsan da yaşarken zaman geçmiyor gibi bir bakıyorsun yaş otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen olmuş. Sefine-i arz, yani şu dünya gemimiz süratle yürürken dünyanın gayrimeşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün. Gemi gidiyor, tren gidiyor. Kenardaki lezzetlerden tutunmaya çalışıyorsun. Elini parçalıyor. Onlar sabit, sen gidiyorsun. Dünyanın gayrimeşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün. Binaenaleyh zehirli dünya oklarına el atıp uzatma, bakıp el uzatma. Firakın elemi telaki lezzetinden daha ağırdır. Ayrılığın elemi onun sana verdiği kavuşma mutluluğundan daha ağırdır. Ey nefs-i emmarem, sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et, istediğin şeyin peşine düş. Ben ancak beni yaratıp şems ve kameri ve arzı bana müsahhar eden Fatır-ı Hakimi Zülcelal'e abd olurum. Cenab-ı Hak da inşallah üstadımız gibi böyle söylemeyi bize nasip etsin. Nefsimize bu meydan okumayı bizlere nasip etsin. Ey nefs-i emmarem, sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et, istediğin şeyin peşine düş. Ben ancak beni yaratıp şems ve kamer ve arzı bana musahhar eden Fatır Hakimime, Fatır Hakim Zülcelal'e abd olurum. Ve keza muhitinde uçan tayyare-i ömre veya hayat dağları arasında açılan uhdud ve tünellerinden şimşekvari geçen zamanın şimendiferine zaman trenine bindirerek Ebedülabad memleketinin iskelesi hükmünde olan kabir tünelinin kapısına sevk eden Halıkur Rahmanur Rahim'den medet istiyorum. Ve keza hiçbir şeyi, dünyevi hiçbir şeyi dualarıma, istigalerime, Cenab-ı Hakk'a yakarışlarıma, sığınmalarıma, istiğfarlarıma, niyazlarıma hedef ittihaz etmem. Allah Allah.
Dünyevi hiçbir şeyi Allah'tan istemem diyor. Yani biz böyle olamayız herhalde. Yani inşallah oluruz ama çok yüksek bir mevki. Biz dünyevi şeyler de istiyoruz. İnsanız, istememiz de lazım. Ama üstad gibi zatlar demek dünyanın ne kadar fani olduğunu görmüşler, istifade etmişler. Dünyevi hiçbir şeyi dualarıma katmam. Allah Allah. Ancak küreyi arzı harekete getiren, felek çarklarını durdurmaya ve şems ve kamerin birleşmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen şu dünyayı sakin kılmaya kadir olan kudreti nihayetsiz Rabbi Zülcelal'e dualarımı, niyazlarımı arz ve takdim ediyorum. Çünkü her şeyle alakadar amal ve makasıdım var. Ve keza kalbime vaki olan en ince, en gizli hatıralar işittiği ve kalbimin muyul, meyillerini, emellerini tatmin ettiği gibi akıl ve hayalimin de temenni ettikleri saadet-i ebediyeyi vermeye kadir olan Zat-ı Akdes'ten maada kimseye ibadet etmiyorum. Evet, dünyayı ahirete kalbetmekle kıyameti koparan kudret muktedirdir. Aciz değildir. Bir zerre o kudretin nazarından gizlenemez. Evet, onun marifetiyle elemler lezzetlere inkılap eder. Evet, onun marifeti olmazsa ulum, ilimler evhama insanı korkutur, tahavvül eder. Hikmetler illet ve belalar tebeddül eder. Bela hikmet belalara, illetlere tebeddül eder onun nuru olmazsa. Vücut ademe inkılap eder onun nuru olmazsa. Onun marifeti olmazsa. Hayat ölüme ve nurlar zulmetlere ve lezaiz günahlara tahavvül eder. Evet, onun marifeti olmazsa insanın ahbabı ve mal ve mülkü insana ada ve düşman olurlar. Eğer Allah'ın marifeti olmazsa insanın malı mülkü, eşi dostu, ahbabı, akrabası o insana düşman olur. Beka bela olur, kemal heba olur, ömür heba olur, hayat azap olur, akıl ikab olur, azap veren bir alet olur. Amal alama inkılap eder. Evet, Allah'a abd ve hizmetkar olana her şey hizmetkar olur. Allah'a abd ve hizmetkar olana her şey hizmetkar olur. Bu da her şey Allah'ın mülk ve malı olduğuna iman ve izan ile olur. Evet, kudret insanı çok dairelerle alakadar bir vaziyette yaratmıştır. En küçük ve en hakir bir dairede insanın eli yetişebilecek kadar insana bir ihtiyar, bir iktidar verilmiştir. Ferşten arşa, ezelden ebede kadar en geniş dairelerde insanın vazifesi yalnız duadır. Evet, Kul ma ya'be'u bikum rabbi levlâ duâkum ayet-i kerimesi, yani duanız olmasa ne emniyetiniz var ayet-i kerimesi bu hakikat tenvir edip ispata kafidir.
Öyleyse çocuğun eli yetişmediği bir şeyi peder ve validesinden istediği gibi abd, yani ubudiyetle mükellef olan şu kul acz ve fakriyle Rahman'a iltica eder. Halık'ından ister. Cenab-ı Hak da bizlere ondan istemeyi, ona dayanmayı, ona sığınmayı, onun marifetiyle, onun ilmiyle, onun nuruyla kainata bakmayı nasip etsin. Çok kıymetli, çok ehemmiyetli bir mevzu. Cenab-ı Hak istifade ettirsin inşallah. El Fatiha.